Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte vaski su faturası nasıl ödenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte vaski su faturanızı internet üzerinden ödeyebilirsiniz. Bunun için vaski abone numarası ile fatura sorgulaması yapın. Faturalarınızı aylık olarak ödeyebilir. İsterseniz de otomatik ödeme talimatı verebilirsiniz. Vaski su faturalarınızı internet üzerinden, internet bankacılığı ya da mobil bankacılıktan ödeyebilirsiniz. Onun dışında vaski şubelerinden ya da Vaski'nin kendi sitesinden de yine su faturanızı ödeyebileceğinizi sizlere söyleyelim. Yapmanız gereken ilk başta abone numarası ile fatura sorgulamak, ardından çeşitli ödeme yöntemleriyle birlikte vaski su faturanızı ödeyebilirsiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte vaski su faturası ödeme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.